Bugün kas gelişimi adına konuşmalar yapılırken biraz geri planda kalan, çok kimsenin konuşmadığı ama bence en önemli olan konuyu biraz üzerinden geçeceğim. Kas gelişimiyle ilgili konular konuşulduğunda genel olarak haftalık bir adeleye uygulanması gereken antrenman hacmi konuşulur. Şu kadar set uygulanmalı, bu kadar set uygulanmalı. Araştırmalarla bunlar değişebiliyor. Haftada bir adeleyi ne kadar çalıştırılmalıyız? Bir kere mi, iki kere mi, üç kere mi? Bunlar konuşulur. Tekrar sayılarını ne kadar yapmalıyız? Tükenişe gitmeli miyiz yoksa tükenişe gitmeden 2-3 tekrar önce bırakmalı mıyız? Gibi konular konuşulur. Ama kenarda köşede kişinin antrenmanda hareketi nasıl yaptığı, nasıl bir teknik uyguladığı veya gerçekten acaba doğru mu yapıyor yoksa komple yanlış mı yapıyor konusu aslında çok konuşulmaz. Aslında bu spora başlayan yeni başlangıç seviyesindeki arkadaşlarımız için, hatta orta seviye için, belki de kendini ileri seviye sananlar için en önemli konu. Şimdi teknik neden bu kadar önemli? Ağırlığı kaldırma şekliniz, hareketi ne kadar nizami veya doğru yaptığınız neden bu kadar önemli? Bu sizin ağırlık çalışırken kullandığınız ağırlığı adelenize ne kadar yedirebildiğinizi gösterir. Örneğin row hareketi yapıyorsunuz. Şimdi ben bir row yapıyorum. Göğsümü dışarı çıkardım. Çekiyorum. Göğsüm dışarıda, dirseklerim böyle vücuduma yakın. Çekiyorum. Sırtımı sıkıştırıyorum, bırakıyorum yavaş. Çekiyorum. Sıkıştırıyorum, yavaş bırakıyorum. Müthiş konsantre, sırtımı çalıştırıyorum. Burada atıyorum 8-10 tekrar yapıyorum. Başka biri şöyle çekiyor diyelim. Aynı kiloyu, benim kullandığım aynı kiloyu diyelim şöyle çekiyor. Şu kadar çekiyor. Bak bu kadar bir mesafeyle çekiyor. Yani şunu demek istiyorum, yine dönelim konuya. Bir kişi böyle çalışıyor, diğeri tam çekiyor bırakıyor. Tam çekiyor bırakıyor. Dolayısıyla şimdi bu iki kişi de diyelim 10 tekrar yaptı. Aynı kiloyu kullandı. Aynı mı sizce? Hayır değil. Değil. Dolayısıyla bizim hareketlerden tam verim alabilmemiz için hedeflediğimiz kas grubunu tam olarak çalıştırabilmemiz ve onu hissedebilmemiz için ve onu gelişime götürebilmemiz için birinci önemli konu ağırlık kaldırma tekniğiniz. Hareketi doğru yapmanız, kendinize full range of motion, tam hareket mesafesiyle çalıştırmaya alıştırmanız, sizin haftalık çalıştırdığınız adele sayısından da önemli, kaç set yaptığınızdan da önemli, kaç tekrar yaptığınızdan da önemli. Çünkü siz hareketleri, özellikle temel hareketleri Fazla kas fibrili devreye sokan temel hareketleri gerçekten sağlam bir teknikle uygularsanız zaten inanın bana bir şekilde hedefinize gidiyorsunuz. Eğer beslenmeniz de doğruysa. Şunun da altını çizmek istiyorum. Hep antrenman %30, beslenme %70, işte dinlenme yüzde bilmem kaç, supplement şu kadar bu kadar, hep bunlar da konuşulur. Benim kendimce belirlediğim antrenmanın ben her zaman %50 olduğunu düşünüyorum. %50'lik paydan sizin bu paydan en büyük kısmı almanızı sağlayan temel unsur ağırlık antrenmanı yaparken hareketleri nasıl yaptınız? Tekniği bizim doğru teknik kullanmamızı engelleyen bazı unsurlar var. Birincisi ego lifting dediğimiz sizin egonuza yenik düşüp saçma sapan kilolar seçerek çalışmanız. Bu sizin hareketi tam hareket mesafesiyle yapmanızı engelliyor. Veya başka hareket, bench press, leg press. Buradaki temel unsur doğru kilo seçimi. Doğru kilo seçimi o kadar önemli bir şey ki siz bir hareketi 50-60 kiloyla tam hareket mesafesiyle tam hissederek ve vücudunuza yedirerek yaptığınızda o 50 kiloyu 60 kiloyu belki adelenize tam yedirerek yapabileceksiniz. Yani o 50-60 kilogramı adelenize o şiddeti yedirebileceksiniz. Kaldırdığınız kilo önemli değil. Önemli olan kaldırdığınız kilonun ne kadarını adelenize yedirebiliyorsunuz. Şimdi sen 50-60 kiloyu tam yedirdin. Dedin ki abi ben bunu kaldırıyorum, ben bunu 70 yapayım. 70 de yedi. 90 yaptın. 90'ı öyle bir yapıyorsun ki 90'ın tam 90 kilosunu adelene yediremiyorsun. Belki 40-50 kilogramı yolda kalıyor. Kaldı yolda. Yardımcı kas grubunda kaldı, ekleminde kaldı, bileğinde kaldı. Bir yerlerinde kaldı. Yediremedin. Dolayısıyla arkadaşlar doğru teknik kullanmamızda kilo seçimi çok önemli. Kiloyu doğru seçeceğiz ve doğru teknik öğreneceğiz. Hareketlerin yapılışlarında ustalaşmanız gerekiyor. Hareketlerin doğru yapılış biçimleriyle ilgili videolar yaptığım zaman ya hocam Ronnie Coleman öyle mi yapıyor? Arnold bak şöyle yapıyor. Ya şimdi başımıza çıktı Sam Sulek. Abi Sam Sulek sağ olsun sürekli yarım yapıyor zaten. Arkadaşlar şimdi kamyon dolusu steroid ve ilaç kullanan adamların antrenman metotlarını çok baz almak doğru bir şey değil. Onu bir kere size söyleyeyim.
O adamların bu işe karşı olan disiplinini, motivasyonunu baz almak güzel, ilham almak güzel ama onlar insan değil. Onlar vücutlarında belki 20 tane erkeğin testosteronunu barındıran farklı bir tür. Geçmişte ben de o yollardan geçmiş biri olarak söylüyorum. Normal değil. O adam böyle böyle yapsa da olacak, böyle böyle de olacak, böyle böyle yapsa da oluyor zaten. Sizin başlangıç seviyesindeki arkadaşlarımızın hareketleri tam hareket mesafesiyle yaparak yapmayı öğrenmeniz sizin için en iyisidir. Yarım tekrarlar, zorlamalı tekrarlar setlerin sonlarında bazen tabii ki kullanılabilir. Ama benim anlatmak istediğim temel mentaliteniz hareketleri doğru teknikle uygulayıp doğru kilo seçerek kullandığınız bütün kiloyu ve şiddeti adelenize yedirmeye dayalı olmalıdır. Bunu söylemek istiyorum. Peki hocam, ya ağır çalışmayacağız mı? Yani doğru yapalım diye de sürekli ben hafif kilolar kullanmak zorunda kalıyorum. Hayır. Tabii ki de ağır çalışacağız. Kilo ağır olacak. Antrenman şiddetli ve sert olacak. Burada kesinlikle bir geri adım atmıyoruz. Ama hareketi doğru teknikle ve nizami yapabildiğiniz kadar ağırlıkları arttıracaksınız. Oturtmanız gereken önce tekniğiniz, hareketi tam hareket mesafesiyle yapabilecek şekilde o hareketi öğrenebilmeniz, doğru yapabildiğiniz kadar da her hafta minik minik her ay kiloları arttırmaya çalışın. 1 kilo 2 kilo arttırın. İlla 5-10 kilo arttıracaksınız diye de bir kanun yok. Koçum, evet. Tamam, dur çekimi bitireyim. Sen havuza gir bir yandan. Sen gir. Tamam. Ondan sonra ufak ufak artışlar da önemli. Sonuçta amacımız ne? Progressive overload. Yükü arttırmak. 1 kilo da arttırdığın zaman yükü arttırmış oluyorsun. 2 kilo da arttırdığında arttırmış oluyorsun. Diğer yandan aynı kiloda tekrar sayılarını arttırdığın zaman da progressive overload yapmış oluyorsun. Progressive overload metotları ile ilgili ve yöntemleri ilgili ayrı bir videoda yapabiliriz. Kilo ağır olacak. Antrenman sert ve şiddetli olacak ama teknik iyi olacak. Topa burunla vurmak var. Bir de güzel ayak içiyle topu 90'a atmak var. Siz doğru bir teknik uygulayıp tam hareket mesafesiyle doğru kilo seçtiğiniz zaman 90'a çakıyorsunuz. Onu söyleyeyim size. İşin temelini öğrenmemiz gerekiyor. Antrenman yapmayı öğrenmemiz gerekiyor. Ben hareket yapılışı videoları Instagram'da paylaşıyorum. Mesela en son bir overhead press paylaştım. Ondan önce paylaştığım bir sürü hareket var. Benim için bu işin temeli %50 antrenman. Antrenman yoksa beslenmenin de bir önemi yok. Başka bir şeyin önemi de yok. Supplementin bir önemi de yok.
Antrenmanda adeleye gereken şiddeti vereceksin. O gelişim sinyalini, gelişim uyarısını veren antrenman. Doğru teknik o uyarıyı en iyi verme yöntemi. Biraz dağınık anlattım. Umarım size önemli mesajlar verebilmişimdir. Özellikle başlangıç seviyesi ve orta seviye arkadaşlarımızın antrenman yapmayı öğrenmelerini çok istiyorum. Bu şekilde ben Shorts'ta ve Instagram'da videolar paylaşıyorum. Instagram'dan muhakkak takipte kalın. Orada daha aktifim. Burada da inşallah aktif olacağız. Öyle bir niyetimiz var. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlar benim için motivasyon oluyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Konuşmamı, anlatmamı istediğiniz şeyler varsa da yorumlara belirtin. İnşallah kafamdaki her şeyi anlatmışımdır. Video bitince bazen izliyorum. Ulan bunu da keşke anlatsaydım, şunu da anlatsaydım diyorum. Neyse, ekstra bir şey kalırsa tekrar anlatırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.